1. Dünya Savaşı 1914-1918 yılları arasında gerçekleşmiş. Savaşın nedenleri: öncelikle savaşın temel nedeni İngiltere, Fransa ve Rusya gibi devletlerin mevcut sömürgelerini korumak ve yeni sömürgeler almak istemesi, Almanya ve İtalya'nın sömürge arayışına girmesi, sanayi inkılabının sonucu olarak ham madde ihtiyacının artması, yeni pazarlara ihtiyaç duyulması ve bu durumun bloklaşmalar yaratması, Almanya ve İtalya'nın siyasi birliklerini tamamlamaları üzerine Avrupa'da güçler dengesinin bozulması, Fransa'nın Alsas-Lorraine'i Almanya'dan geri almak istemesi, bloklar arası silahlanma yarışının artması, Fransız İhtilali sonucunda ortaya çıkan milliyetçilik akımı, Rusya'nın izlemiş olduğu panislavizm politikası, Avusturya Macaristan veliahtının bir Sırp milliyetçisi tarafından öldürülmesi. İtilaf devletleri anlaşma devletleri olarak bilinir. İttifak devletleri bağlaşma devletleri olarak bilinir. Bu itilaf ve ittifak devletleri hangi devletlerden oluşur? Bunlara göz atalım. İtilaf devletleri yani anlaşma devletleri İngiltere, Fransa, Rusya'dan oluşur. Sonradan bu gruba İtalya, Japonya, Sırbistan, Romanya, Yunanistan, Karadağ, ABD, Belçika, Hollanda ve Çin katılır. İttifak yani bağlaşma devletleri ise Almanya, İtalya, Avusturya Macaristan devletlerinden oluşur. Sonradan Osmanlı Devleti ve Bulgaristan bu gruba katılır. İtalya ayrılır ki İtalya İtilaf Devletleri tarafına geçer. İtalya savaş başladıktan sonra 1915 Nisan'ında İtilaf Devletlerinin toprak vaadinde bulunmaları nedeniyle taraf değiştirerek İtilaf bloğuna geçmiştir. İttifak bloğunda İtalya'nın ayrılmasıyla ortaya çıkan boşluğu Osmanlı Devleti doldurmuştur. Savaş 1 Ağustos 1914 tarihinde başlamıştır. İlk cepheler Fransa ve Doğu Avrupa'da açılmıştır. 29 Ekim 1914 tarihinde Enver, Talat ve Sadrazam Said Paşaların oldu bittisiyle Osmanlı Devleti de savaşa girmiştir. Savaş başladığında Osmanlı Devleti'nin ilk tutumu tarafsızlığını ilan etmek ve boğazları geçişe kapatmak olmuştur. Daha sonra kapitülasyonları tek taraflı olarak kaldırdığını açıklamış ancak Avrupalı devletleri tarafından bu kabul edilmemiştir. Almanya'nın Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesini isteme nedenlerini şu şekilde sıralayabiliriz. Osmanlı Devleti'nin jeopolitik konumundan yararlanarak Orta Doğu petrollerine ulaşmak, cephe sayısını artırarak Orta Avrupa'daki yükünü azaltmak, Osmanlı Devleti'nin yeraltı kaynaklarından yararlanmak, Osmanlı Padişahı'nın halifelik unvanından yararlanmak, yani halifenin cihat ilan etmesiyle bütün Müslümanların savaşta Osmanlı ile birlikte Almanya'nın yanında yer alacağı düşünülmüştür. Osmanlı Devleti'nin Almanya'nın yanında savaşa girme nedenleri ise şunlardır. Balkanlarda ve Kuzey Afrika'da kaybedilen toprakları geri alma düşüncesi, Turancılık ülküsünün gerçekleştirilmek istenmesi, Avrupa'nın ekonomik baskısından kurtulmak istenmesi, Almanya'nın savaşı kazanacağına inanılması, İttihat ve Terakki ileri gelenlerinin Alman hayranlığı. Mustafa Kemal Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesine karşı çıkarak İttihatçılarla ters düşmüştür. Osmanlı Devleti ne şekilde savaşa girmiştir? Buna bir göz atalım. Akdeniz'de Fransız ve İngiliz donanmasından kaçan Goben ve Breslau isimli Alman savaş gemileri Osmanlı Devleti'ne sığınmıştır. Yavuz ve Midilli isimleri verilen ve Türk bayrağı çekilen bu iki gemi Alman Amiral komutasında Akdeniz'e çıkmış ve Rusların Odessa ve Sivastopol limanlarını bombalamıştır. Bu gelişmeler üzerine ise Ruslar Kafkaslardan saldırıya geçmişler ve Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'na bu şekilde girmiştir. Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesiyle yeni cepheler açılmış ve savaş alanı genişlemiştir. Şimdi bu ne anlama geliyor? Almanların savaş yükü azalmış ve savaşın genel anlamda süresi de uzamıştır. Osmanlı Devleti taarruz, savunma ve müttefiklere yardım ettiği cepheler açısından 3 değişik türde cephede mücadele etmiştir. Kafkasya ve Kanal cephelerinde taarruz etmiştir. Çanakkale, Irak, Hicaz, Yemen, Suriye, Filistin cephelerinde savunma durumundadır. Galiçya, Makedonya ve Romanya cephelerinde ise müttefiklerine yardım etmeyi düşünmüştür. Kafkasya yani Doğu ve Sarıkamış cephesi neden açısından şu şekilde ortaya çıkar. Kafkas cephesindeki savaşlar 1 Kasım 1914'te başlamıştır. Öncelikle bunu ifade edelim. Neden burada bir mücadele var? Çünkü Osmanlı şunu düşünüyor. Kafkasya ve Orta Asya Türkleri ile bağlantı kurmayı, Bakü ve Abadan petrollerini ele geçirmeyi düşünüyor. Osmanlı topraklarında açılan ilk cephe Kafkas cephesidir. Bunu özellikle ifade edelim arkadaşlar. Enver Paşa komutasında Sarıkamış Harekatı Osmanlı Devleti'nin yenilgisiyle sonuçlanmış, ulaşım güçlüğü, açlık ve ağır kış şartlarından dolayı 150 bin kişilik Osmanlı ordusunda ne yazık ki 90 bin asker şehit olmuştur. Ruslar Doğu Anadolu'da Erzurum, Muş, Bitlis, Trabzon ve Erzincan ele geçirmiş. Ancak Çanakkale Savaşı'ndan sonra Kafkas Cephesi Komutanlığı'na atanan Mustafa Kemal 6 Ağustos 1916'da Muş ve Bitlis'i geri almıştır. Osmanlı Devleti'nin ağır yenilgiler aldığı sırada Bolşevik ihtilalinin çıkması üzerine Ruslar bölgeyi boşaltmışlardır. Yani Rus yönetimi 3 Mart 1918'de Osmanlı Devleti ile Brest-Litovsk Antlaşması'nı imzalayarak savaştan çekilmiş ve 1918 Berlin Antlaşması ile kaybedilen Kars, Batum <coughs> ve Ardahan Osmanlı Devleti'ne geri verilmiştir.
Şimdi arkadaşlar öncelikle Kafkas cephesinde muharebe sürerken Doğu Anadolu'da dağınık halde yaşayan Ermeniler Rusların kışkırtması ile bölgede katliam başlatmışlardır. Buna dikkat çekmek gerekir. Bunun üzerine ise devrin hükümeti 14 Mayıs 1915'te Tehcir Kanunu'nu çıkararak bölgedeki Ermenileri henüz savaş alanı olmayan Suriye ve Lübnan'a göç ettirmiştir. Kafkas cephesindeki savaşların kaybedilmesiyle Turancılık ülküsünün gerçekleşemeyeceği de anlaşılmıştır. Şaşırtıcıdır ki Birinci Dünya Savaşı sırasında başarısız olduğumuz halde toprak kazandığımız tek cephe bu cephedir. Yani Kafkas cephesidir. Gelelim Çanakkale cephesine. İtilaf Devletleri tarafından açılmıştır. Kimlerdi bunlar? İngiltere ve Fransa. İşte İngiltere ve Fransa zor durumda olan müttefikleri Rusya'ya yardım götürebilmek için burada mücadele ediyorlar. Ayrıca Osmanlı Devleti'nin başkentini yani İstanbul'u ve Boğazları ele geçirmeyi düşünüyorlar. Osmanlı Devleti'ni savaş dışında bırakmak istiyorlar. Osmanlı Devleti ile müttefikler arasındaki bağı kesmek istiyorlar. İtilaf Devletleri Çanakkale'de kazanılacak bir başarıyı, savaşı burayı tekrarlayacak olursak daha düzgün konuşalım. İtilaf Devletleri Çanakkale'de kazanılacak bir başarıyı savaşı bitirecek ve barışa götürecek en kısa yol olarak görmüşler. Bu nedenle İngiltere ve Fransa deniz savaşlarına yönelmişler ancak Nusret Mayın gemisi ve Türk topçularının gayretleri sonucu deniz savaşlarını kaybetmişlerdir. 18 Mart 1915. Düşman bu sefer Gelibolu Yarımadası'na asker çıkarıp boğazları denetim altına almayı denemiştir. Mustafa Kemal, Anafartalar, Arıburnu, Conkbayırı ve Kilitbahir'de düşmanı yenilgiye uğratmış. İtilaf Devletleri Ocak 1916'da Gelibolu'yu boşaltmak zorunda kalmıştır. Böylece ilk kapanan cephe Çanakkale cephesi olmuştur. Burayı tekrarlayacak olursak, böylece ilk kapanan cephe Çanakkale cephesi olmuştur. Mustafa Kemal bu savaşlarda, yani Çanakkale savaşlarında ben size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum diyerek tarihi bir söz söylemiştir. Mustafa Kemal'in kazandığı başarılar ise milli mücadelenin lideri olmasına etkili olmuştur. Yani Çanakkale cephesinde Mustafa Kemal bayağı sivrilmiştir ve bundan sonra da haklı olarak bu başarısını milli mücadele lideri olarak süslemiştir. Çanakkale Savaşı'nın sonrasına baktığımız zaman savaş 2 yıl uzamıştır. İngiltere ve Fransa'dan yardım alamayan Rusya, Rusya'da ihtilal beklenenden önce çıkmış ve Rusya doğal olarak savaştan çekilmiştir.
Bu Çanakkale Zaferi'nden sonra Bulgaristan İttifak devletleri yanında savaşa girmiş. Böylece Osmanlı Devleti'nin Almanya ile kara bağlantısı sağlanmıştır. Savaşın alanı genişlemiştir. İngiltere'de hükümet değişikliği yaşanmıştır. Yarım milyona yakın, yani 500 bin insanın hayatını kaybettiğini söyleyebiliriz ki bunun yarısı Türk askeridir. Mustafa Kemal'in askeri başarıları da onun bundan sonra çok daha iyi tanınmasına neden olacaktır. Bir Dünya Savaşı sırasında tek başarılı olduğumuz cephedir aynı zamanda Çanakkale cephesi. Bunu da tekrar edelim. Çanakkale cephesinde şehit olan Osmanlı askerlerinin büyük çoğunluğunu eğitimli insanlar oluşturmuştur arkadaşlar. Bu durum ise kültürel yönden sıkıntılı bir dönemin yaşamasına sebep olmuştur. Diğer bir cephe Kanal cephesidir. Yani Süveyş Kanal cephesidir. Bu cephe Almanya'nın isteği üzerine Osmanlı Devleti tarafından açılmıştır. Neden açılmıştır bu cephe? Osmanlı Devleti'nin İngiltere'den Mısır'ı geri almak istemesi, bir de Almanya'nın İngiltere'nin uzak doğudaki sömürgeleriyle bağlantısını kesmek istemesi. Sonuç itibariyle İngilizlerin asker ve silah yönünden üstün olması, Arapların İngilizleri destekleyerek Osmanlı'ya karşı ayaklanması ve Almanlardan gerekli yardımın sağlanamaması gibi nedenlerle Osmanlı Devleti bu cephede başarısız olmuştur. Irak cephesine gelince İngilizlerin zor durumda olan Rusya'ya Irak üzerinden yardım götürmek istemesi, İtilaf devletlerinin petrol alanlarını ele geçirme düşüncesi bu cephenin nedenleridir. Bu cephedeki mücadele nedenleridir. Sonuç itibariyle Osmanlı ordusu Küttül Amare'de önemli başarılar göstermiş ancak daha sonra İngilizlere yenilmiştir. Hicaz-Yemen cephesinde ise Türk kuvvetleri kutsal yerleri korumak amacıyla savaşmıştır. Fakat Arap ve İngilizlere yenilmişlerdir. İngilizler Araplara milliyetçilik fikrini benimseterek Arapları kendi tarafına çekmeyi başarmışlar ve Araplar Osmanlı Devleti'ne karşı savaşmışlardır. Böylece İslamcılık yani ümmetçilik fikri önemini kaybetmiştir. Suriye-Filistin cephesi bir başka cephedir. Kanal Harekatı'nda Osmanlı kuvvetlerinin yenilmesinden sonra açılmıştır. Bu cephede İngilizler ve Araplarla savaşılmıştır. Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na getirilen Mustafa Kemal, İngiliz kuvvetlerini Şam'da durdurmuş ancak Mondros Ateşkes Anlaşması imzalandıktan sonra Mustafa Kemal'in İstanbul'a geri çağrılması üzerine İngilizler Suriye'yi ele geçirmişlerdir. Galiçya, Makedonya, Romanya cephelerinde ise Osmanlı-Alman iletişimini kesmek amacıyla itilaflar tarafından açılmıştır. Osmanlı Devleti bu cephelere asker göndererek müttefiklerine destek vermişlerdir. Osmanlı toprakları dışında açılan cepheler.